Azime Hanım, sessizce bir iz bırakmadan kaybolup gitmek isterdim. Fakat oğlumu geride bırakmanın acısı içime çökmüşken bunu...
Azime Hanım, sessizce bir iz bırakmadan kaybolup gitmek isterdim. Fakat oğlumu geride bırakmanın acısı içime çökmüşken bunu yapamayacağım. Biliyorum benden nefret edeceksiniz. Biliyorum beni asla affetmeyeceksiniz. Siz de, Nejat da. Bunu sizden isteyemem de zaten. Sizden tek bir ricam var. Ben gidince Murat'a annesinin onu hayalleri için bırakıp gidecek kadar zalim bir kadın olduğunu söylemeyin.
Anne.
Çocuğum için yokluğum yeterince zor olacak zaten. Murat annesini hep anlattığım masaldaki deniz kızı gibi hatırlasın. Hayalleri için sesini feda eden ama sonunda okyanusta bir köpük olup yok olan deniz kızı. Ona öldüğümü söyleyin. Beni kötü bilmesin. Sizden son isteğim budur. Ona benden daha iyi bakacağınızı biliyorum. Ve affedilmeyeceğimi bilsem de sizden özür diliyorum. Leyla.